Opel Corsa, sizi her özelliğiyle büyüleyecek ikonik Alman tasarımına sahip yol arkadaşınız. Corsa'nın kusursuz performansını sonuna kadar hissedin. Farklı sürüş modu seçenekleri sayesinde Eco, normal veya sport modları arasından dilediğinizi seçin. sekiz ileri otomatik şanzımanla konforlu bir sürüş yaparken düşük yakıt tüketiminin keyfini çıkarın. Panoramik cam tavan ve siyah tavan kombinasyonuyla şıklığınıza şıklık katın. Apple CarPlay ve Android Auto uyumlu multimedya sistemiyle her an bağlantıda kalın. Hız limitleyici ve hız sabitleyici daha güvenli yolculuklar için hayatınızı kolaylaştırsın. Kör nokta uyarı sistemi daha güvenli sürüşler için etrafı gözlesin. Şerit koruma özelliği sürüşünüze dikkatle eşlik etsin. Segmentinde bir ilk olan IntelliLux L E D Matrix farlar ise üstün aydınlatma sistemi sayesinde yolun tüm detaylarını gözler önüne sersin. Opel Corsa anlatılmaz, yaşatır.